Merhabalar. Gurme miyiz yoksa'nın mutfağındasınız. Yeni bir tarif için hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sadece 2 malzemeyle hazırlayacağım puf böreklerim var bugün. İnanın çok kolay ve pratik yapımı. Çay demlenene kadar elde edeceğiniz bir kahvaltılık. Üstelik üzerine pudra şekeri serpip tatlı niyetine de yiyebilirsiniz. Malzemelerimi veriyorum ve yapımına geçelim. Yumurta ve suyum var ve yufkam var. Bir yumurtaya bir yufka. Gördüğünüz gibi bu kadar. Şimdi uygun bir kaseye yumurtalarımızı kıralım. Bir yumurta ve bir yufkadan 2 kişilik gayet rahat börek çıkıyor. Ben 2 yumurta ve 2 yufka kullandım. Yumurtalarımızı güzelce çırpalım. Çırptığımız yumurtaları fırça yardımı ile mermere serdiğimiz yufkanın üzerine gezdirelim. Her yerine tamamen gelecek şekilde fırçayla bolca sürelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumurta sürülmüş yufkaları katlayalım. Dikkat edin, yırtılma yapıyor çünkü yumurta yumuşattığı için. Bu şekilde de kesiyoruz küçük kareler halinde. Büyüklüğünü göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama bu ideal bir ölçü. İkinci yufkamı da yumurtaladım. Katladım ve yine kesiyorum. Evet, çok kolay bir şekilde elde ettiğim puf böreklerimin son işlemi var ve bu işlem böreğin püf noktası. Yumurta kabarmasını sağlıyor ve bu suya batırma işlemi de hiç yağ çektirmiyor. İnanın yağ çekmediğini göreceksiniz. Yerken lezzetine de bayılacaksınız. Bütün puf böreklerimi güzelce suya batırıp çıkartıyorum. Çok uzun tutmayın, içindeki yumurtalar akmasın. Sadece batırın, döndürün ve çıkarın. Puf böreklerimizin süzgeçte 2 dakika kadar kalması yeterli. Yağım kızana kadar zaten suları süzüldü böreklerin. Kızgın yağ atıyorum şimdi. Yağımızı kızdırdıktan sonra altını orta ateşe getirelim. Birden çok kızgın bir ateşle böreklerimizi kızartmayalım. İçleri de güzelce pişsin.
Zaten orta ateşte devamlı çevirerek pişmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi çevirdikçe kabaran bir börek. Sürekli çevirin. Çevirdikçe daha güzel sonuçlar alacaksınız. Daha çok kabaracak. Ben tarifi ilk denediğimde inanamamıştım. 2 malzemeyle böyle kabaran bir böreği elde edeceğime. Deneyince bayıldım. Çocuklarım da çok beğendi. Siz de denerseniz eminim favoriniz olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi puf puf kabaran 2 malzemeli böreklerim hazır. Bir havlu kağıda hepsini çıkartıyorum. Bu şekilde kahvaltılarınızda ikram edebilirsiniz. Çok lezzetli, içleri pişmiş, tamamen basit 5 dakikada yapılan bir börek. Dilerseniz böreğimizi tatlı niyetine de çevirebilirsiniz. Çok acil tatlı ihtiyacınızı gidermek için üzerine pudra şekeri serpin. Ben denedim. O kadar güzel oluyor ki yani kapış kapış gitti bizim evimizde. Biraz pudra şekeri serpin ve farklı bir tad olarak bunu da deneyin lütfen. Puf böreklerim hazır. Servisimi, sunumumu da yaptım. Sizden de beklediğim bir beğeni ve abone olmanız. Abone olup zili de aktif ederseniz böyle güzel tariflere anında ulaşırsınız. Hepiniz sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.